Sedoş'um.
İyi ki doğdun Seda, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nalan. Mutlu yıllar size, mutlu yıllar size, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar size.
İyi ki doğdun. Ağzını kapattın be.
Karanlıkta kutladınız.
Evet, bir daha yakalım, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Bir daha yakma, kokuyor ya.
Ama sen ışılar hep bir daha yakıyor.
Tamam.
Buradan havası bozuluyor.
Sen onların yanına geç dedim ya.
Zehirlemeyin birbirinizi.
Ama ışının doğum günü değil ki.
Evet, bence de.
Ana sen teşekkür ederiz.
Hemen, şimdi hemen şeye başlayın. Tebriklere. Pozlara.
Evet, bıçak alalım bir tane.
Nereye kaçıyorsunuz?
Pasta da beyaz pasta bir şey. Değişik.
Kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın, geçin.
Geçmeyelim, menüyü gösterelim.
Şunu da açalım.
Facebook'a tabii. Kime göstereceğiz?
Gösteriyor. Lan sen niye Ya olmadı ki şimdi işine bak ya.
Facebook'a tabii. Menüyü gösterelim.
Börek bak, börek yok kız orada.
Boş ver böreği nereye yapsın ya? Börek nereye?
Bu sefer millet diyecek ki göbeğinizin neden olduğu belli.
Bak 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 halabına bak, halabına bak. Bu da senden kopya çekiyor böyle ya. Aynı kopya çekiyor bak hala senden. Ha.
Hadi geçin şey yapalım. Orhan. Keserken.
Tam keçerken çekecekler.
Nerede bakayım?
Şimdi
Çekmeyi bilemiyorum. Şöyle keser gibi yapalım da bari hadi. Her zamanki gibi.
Buraya bakın canım Allah. Bırak Seda.
Tut Sedacığım. Kime bakıyoruz?
Hangi kamera?
Abiye bakıyoruz.
Televizyonda hangi kamera?
Hep sırayla.
Gazeteciler var değil mi? Habertürk, Star TV, NTV,
Evet, arasında bir şey var.
STV,
Nevin gel sen bunu. Benimki şey ucuz TV benimki.
Ucuz TV, her şey var. Kanallar burada işte.
Sen çayları hallet.
Basını açık.
Ben bunları halledeyim.
Önce pastayı mı koyalım?
Önce pastayı koyalım ki rahat olsun diye. Şey erimeye başladı zaten, canım ona sıkıldı biliyor musun? Şeye sığmadı. Kocaman kutuya koydurmuşum.
Ne yapsın ne yaparlar?
Önce pasta yok, az az koyalım.
Kocaman kutuya koydum.
Şu çiçekleri bozayım mı, kaldırayım?
Güzel duruyor.
Tabak getir. Küçük tabak.
Ben resim çektireyim. İkisinin ortasında çektireceğim çünkü.
Gerçek. Hadi çekin o zaman da ben pastayı şey yapayım biraz eriyor.
Geçeceğim.
Şunu alayım oradan.
Evdeydi bizim bir ara. Abla.
Ay flaşlar patlayacak. Kendimi artist gibi
Şöyle Nalan'cığım.
Şimdi rahat geçelim. Geç sen şöyle.
Sedacığım doğum günün kutlu olsun canım, bunu sana vereyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben kokuyu hissetmiyorum ya.
Bir bakalım şöyle.
Ne zaman
Dur bir dakika, şimdi kime bakıyoruz önce? Elif'e.
Şimdi bana. Anıl diyor terledim de. Hissetmiyorum Anıl diyor.
Bayağı
Siz hangi TV'den? Siz hangi TV'den?
Gülümsüyor muyuz?
Kime bakarsanız bakın ben çekerim.
Bana bakıyorsunuz.
Çok güzelsiniz.
Maşallah.
Ay ne kadar güzel.
Elif gel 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 Elif sen kaldın.
Gel Teşekkür ederim.
Elif gel. Hemen çekinelim.
Ay bu nasıl geri döneceğim?
Oradan bakacağız. Arkadaş işe yeni girdi de. Arkadaşı yetiştiriyorum ben. Yeni girdi işe.
Evet bana bakın arkadaşlar.
Teşekkür ettik.
Sağ olun.
Mutlu yıllar olsun. İyi yaşlar olsun.
Evet şimdi Nevin Demet teyzesi Işıl'la da bizi çeker misin?
Aslında ben bu akşam
En güzeli anaoğlu çekmek bak burada.
Sandalyeyi çekin Seda.
Işıl yok ama piyasada.
Işıl.
5 Mayıs yazıyor ya.
Geç Anıl sen de güzel
5 Mayıs yazıyordu ya.
Evet sarıl bakalım Işıl'a.
Sarılalım.
Evet. Hadi kimdeyiz kimdeyiz? Buradayız önce.
Yine sahte gireceği yer.
Buradayız.
Ya bu seferki saatte değil. Ya bu seferki saatte değil. Yok bu seferki saatte değil.
Var bir yana.
Oh! Anıl geliyor, Anıl geliyor, Anıl geliyor.
Kıskandım, kıskandım. Kıskandım, kıskandım.
Yediler vallahi.
Anıl abisi de.
Işıl be, bizde de bir şey kaldı mı kız?
Geç Anılcığım. Ha böyle mi koyalım?
Evet ya biraz cam açsak mı acaba?
Yarım açık zaten bir tanesi yarım.
Anılcığım sizi de böyle alalım.
Zafer bizim
Hadi bakayım kaldır bakayım. Yap bakayım. Tabii. Hadi hadi. Sağ değil sol sol.
Hangisini kaldır? Böyle. Ben ikisini birden kaldırıyorum.
45'e geç lan.
Ben de böyle
Daha 30.
Evet.
Anıl'ın da doğum günü sayılır. Anıl da az kaldı da o da üflesin.
Bir de Anıl'ı öpelim, bir de Anıl'ı öpelim demek.
Oo. Bir dakika olmadı. Bir daha, bir daha.
Ona boyunuz yetmiyor işte.
Ne kadar şanslısın.
14 pazartesi.
Ne kadar şanslısın ayol.
Biz de çekiyoruz ya. Herkes çekiyor. Demet bizi de kız. Tamam.
Evet. Buyurun.
Gelin. Buyurun. Gelin gelin herkes biraz gelsin.
Neşe seni öpmediler Neşe.
Ay. Ay kolum. Sen de onları.
Ben yıka yıka
Demek herkes birbirine.
Çektiniz mi?
Nevin teyzem nerede? O lafı bekliyorum senden.
Hangi lafı?
Bir laf söylemen lazım burada.
Güzel çıktı.
Değil. Aa.
Ben araya geçeyim de beyazlar yan yana gelmesin. Biriniz o tarafa gidin, biriniz bu tarafa gelin.
Ben düz duruyorum da çok kilolu çıkıyor muyum kız?
Hadi şimdi Elif'e mi bakıyoruz? Elif'e bakıyoruz.
Ay. Şimdi bana bakın.
Anam da Seda'yla Nalan'ı koyuyor.
İsterseniz şimdi o büyüklerin arasına geçin. Siz doğum günü çocukları orada çekin. Onları buraya kaldırmayalım.
Ben geliyorum.
Çocuğa bak ya.
Şimdi Demet de gelsin onlar.
Hep aynı yerde, hep aynı yerde, hep aynı yerde, hep aynı yerde.
O zaman Sen Elif'inkini çek, Elif'le şey de gelsin.
Orhan abi de gelsin ya.
Ben de geldim.
Evet
Yan yan.
Gel
Kızlar
Tören, tören. Tören.
Otur onları. Bu sene Bu sene burası.
Babama bakın.
Ben baktım ama.
Ben de baktım ama.
Baba yağmur yağar mıydı?
Çektin mi Orhan?
Şeyi bekliyorum.
Çektin mi? Çektin mi? Duralım mı? Demet Orhan abine bak.
Gel ortaya gel.
Elif sen çekme.
Orhan abiye bakın. Orhan
Sen de gel Elif oraya. Bir dakika.
Nereye
geleceğim?
Yanına gel senin Demet ablanın ya da Beyci teyzenin. Ondan sonra sen çekersin.
Fotoğrafçı fotosu.
Foto Elif. Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
İnşallah kaseti İnşallah orada yok.
Siz orada resimleri çekilirken biz servis yapalım.
Evet hadi Hatice abla sen de bize nane
Saat 10.30 olmuş değil mi?
Hadi sen
Tabak getirdin mi sen?
Bunları kaldırsana mı?
Kaldıracak mı?
Kaldırayım mı?
Gelmiyor ya.
Zaten doğum günü kutlu olsun. Buradan böyle
Sağ olun.
Allah bize doğum günü nasip etsin yavrum. Allah mutluluklar, mutluluklar, kısmetler açık olsun inşallah yavrum.
Aslında şey vardı da onu bulamadım. Nalan'ın kucağında Seda. İkisi beraber yeşil bir şey.
Şimdi mutlu oluyoruz.
Şöyle
Şurada oturayım da ortada resim çekeyim.
Şöyle mesela sonra da böyle.
Ben böyle yerleştim artık.
Çök Nalan çök, sen de çök.
Sen de buraya.
Çök sen de he. He.
Yalnız şu bacaklarınızı alma, tamam mı?
Ben tamam, ben uygun yerden alıyorum.
Ne kadar küçük olursa o kadar iyi. Boş ver.
Çekiyorum.
Sen de isteyene bir daha verirsin.
Aynen öyle.
Kime bakacağız? Ay konuştum ben Orhan abi.
Olsun, bu sesi de çeker. Boş ver sen konuş.
Girdim ben.
Ağzım yamuk çıktı diye.
Şöyle girdi bak, beni kameraya alıyor ya.
Hepiniz havaya bakıyorsunuz.
Evet. Önce pastaları koyalım. Sonra hadi.
Yok yok tamam.
Neyse. Büyük babalarım o zaman.
İnce bıçak var mı? Var var da spatula var. O tabakları da getir.
Benden daha hızlısın sen.
Şey aklıma geldi ya. Bir tane film vardı ya, Çakmak. Hababam sınıfında.
Hemen koy sen oradan.
Bence de şöyle alayım.
Hadi bismillah. Seda'ya bak lan cidden.
Ben buradan bunu koyayım. Bana hep öyle yapmayın. Böyle yapalım. Tamam. Sen orada
Tosunum şu göbeğini çek Tosunum ya.
koy.
Göbeğin ekranı kapatıyor. Diğerleri zor giriyor ya.
Sen de
Bence öyle yap, evet.
Kaç tane koyalım sana?
18 10 tane.
Vallahi belgesi burada teyze. Ne kadar olduğunu göreceğiz.
Öyle olsun ki şey olsun. Yani hepsi birden konulsun öyle.
Şöyle 5 tane koyayım.
Tamam işte öyle. Patates salatasını koy.
Hadi ben de çekil, ben çekemedim onlarla. Gel gel gel. Nalan'la şeyle çekemedim orada masada.
Bu foto değil. Bu kameraya çeker. He.
Aa ne kamerası?
Tamam.
Ben fotoğraf istiyorum. Bakalım. Tamam, teşekkür ederim.
Bir tane de çekelim.
Bizi çeken yok ama bak. Bununla çekeceksin. Bununla.
Ay dur dur yamuk duruyorum.
Aa, yıktınız benim yeğenimi.
Oradan da aldım.
Evet, güzel çıkıyor.
Patates salatasını
Alıyor mu?
Evet, alıyor.
Al.
Alıyor.
Başkasını koy.
Evet.
Tekin abinin arasına gireyim.
Gel, geç oraya.
Yaprak koy dedim ben sana.
Bence şöyle geçsin sıradan. Ha? Herkes bir çeşitini koysun. Kaç kişi?
Aynen öyle yapıyoruz işte. Buradan bir çeşit koyuyoruz.
Geç, senin oraya istedi hadi. Seni istedi geç.
3, 4, 5, 6 kişiyiz tamam. Herkes bir çeşidi koysun bence.
Şundan çekin bari.
Ben de geleyim. Ay, çok şişman gözüküyor biraz da.
Yoksa.
Yoksa değilim ya. Şişman şişman. Zayıf zayıf.
Bir tane tabak bana börek sizi yapsana.
Şişman, şişman.
O kadar. Beğenmeyen oğlunu almasın teyze.
Aman.